18 Eylül 2022 tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Kahraman kimdir? Kafamız hiç karışık değil. Topal Osman, Mustafa Kemal'in muhafızıydı. İsyan ve ateş içindeki Anadolu'dan Ankara'da yeni bir devlet inşa edecek olan Türkiye Millet Meclisi kurulana dek. Ayaklanmalarda Pontus Rum ve Ermeni çetelerine karşı verdiği mücadele şeksiz şüphesiz ortadadır. Başına neler geldiğini tarihten okursunuz. Sonuç, Trabzon vekili Şükrü Bey'i öldürdüğü için vurulup başı kesilir ve sonra mezarından çıkartılarak Ulus'taki meclis binasının önünde ayağından asılır. Ve sonra Atatürk'ün emriyle Giresun'un en yüksek tepesine anıt mezarı yapılır. Bu büyük tarihi şahsiyetler karşısında vicdan, tarih, hukuk, vefa, meclis, devlet, silah arkadaşları vesaire hepsi bambaşka konuşur. Siz de okuyup vicdani hükmünüzü siz de kendiniz verirsiniz. İstiklal Harbi'nde Çerkez Ethem'in, Kuzey Ege'de isyancılara ve Yunanlılara ve Anzavur ve Halife'nin ordusuna ve hatta Çorum'daki isyanın bastırılmasına kadar verdiği kahramanca mücadele ortadadır. Ancak nizami orduya geçişe yani meclisin komutayı ele almasına karşı diretti. Ve meclis bir yasa çıkartmıştı. Milli Meclis kararlarını dinlemeyenler vatan haini sayılacaktı. Meclis, Çerkez Ethem'in başına buyrukluğuna son verdi. Hikaye ve tartışmalar çok uzundur. Vicdan, tarih, hukuk, vefa, meclis, devlet ve silah arkadaşları bugün hepsi bambaşka konuşur. Siz de okuyup vicdani hükmünüzü siz de kendiniz verirsiniz. Birinci Meşrutiyet'in ilanında millet sevinçten havalara uçuyordu. Çok geçmedi, Trablusgarp işgal edildi. Girit elden çıktı. Bosna Hersek ilhak edildi ve Balkan Harbi çıktı. Ve yurdun dört bir yanında 10 yıl sürecek iç savaşlar başladı. Ve Rusların işgali ve Fransızların işgali ve İngilizlerin işgali ve Yunan işgali ve Ermeni çetelerin isyanları Anadolu'yu ölüm kalım savaşı içine sürükledi. Bu bitmeyen İstiklal Harbi'nde başrollerde oynamış ismi varlığı hala tartışmalı yüzlerce tarihi şahsiyetle karşılaşırız. İttihat Terakki ile başlanılan süreç müdafaa-i hukukla sona erer. Dün İstanbul'da Saray Meclisi'ne seçilen vekillerin çoğu Ankara'da Millet Meclisi'ne katılır. Komutanlar cepheden cepheye koşar. Para yok, erzak yok, mühimmat yok. Taraf değiştirenler, hala saraya çalışanlar ve kahraman görünüp adı yolsuzluklara karışanlar hepsi mahkemelerin ve milli muhakemenin ve vicdani kararların konusu olur. Ve hatta memleket kurtulup cumhuriyet ilan edildikten sonra bile en tepedeki eşsiz komutanlar Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay vesaire Terakkiperver Partisi'ni kurar ve Mustafa Kemal'le papaz olurlar. Bu büyük tarihi şahsiyetlerin kahramanlıkları, samimiyetleri, inanılmaz mücadeleleri ortadadır.
Vicdan, tarih, hukuk, vefa, meclis ve devlet ve silah arkadaşları ve halk. Sonuçlar ne olursa olsun bugün her kesimin bu kahramanlara derin saygısı ortadadır. Büyük savaşların, iç karışıklıkların, devasa felaket ve trajedilerin yaşandığı dönemlerde tarihi şahsiyetlerin isimleri üzerinde tarihçiler çözümsüz çok büyük denklemlerle baş başa kalırlar. Kim hain, kim değil bilebilmek ve tarihi bir sonuç çıkarmak mümkün değildir. Mahkemeler başka, tarih başka, milletin vicdanı bambaşka kararlar alır. Bu vicdani karşılıkların hepsi bize bugün her şeyimiz olan Cumhuriyet'in ne kadar derin kanlı hesaplaşmalara mal olduğunu gösterir. Bu büyük tarihi şahsiyetlere mahkemeler ne karar verirse versin, bu tarihin bir çocuğu olarak vicdanım ve kalemim bu büyük kahramanlarla her zaman onurla, gururla iftihar eder. Ve çoğu kez meşhur Cemel vakası gibi Cumhuriyet'in istikbali için tartışmalı yerlerde araya girip nifağı asla beslemedim. Hain kimdir değildir sorusuna benim daha açık ve çıplak cevabım vardır. 1900'lü yılların başında İttihat Terakki üyeleri Paris'te ilk kez bir araya gelip çok gizli bir toplantı yaparlar. Siyaset bilimciler ve sosyologlar bu toplantıda bulunanlara şükran borçlu olmalılar. Çünkü niyetlerini çok açık şekilde ortaya koydular. Ve Türk tarihinde bugüne kadar sürecek çok keskin, asla uzlaşmayan iki farklı görüşü samimiyetle deklare ettiler. Konu Abdülhamit'in devrilip kanuni esasının getirilmesi. Peki nasıl? İttihatçılar bunun darbeyle yapılacağını savunurken Prens Sabahattin ve ekibi bunun dış müdahaleyle yapılabileceğini söylerler. Ve İttihat Terakki kurulduğu o gün bu iki farklı görüş yüzünden ortadan ikiye ayrılır. Bir tarafta İttihatçılar, diğer tarafta sonra Hürriyet İtilaf ve Ahrar ve benzeri olacak partilerin önünü açarlar. Ki Balkan Savaşı'nda Bulgarlar İstanbul'un içine kadar gelirken felaketi önlemek için İttihatçılar Babıali darbesini yapar. Ki Hürriyet ve İtilaf hep saraydan yana ve İngiliz muhibi tavır aldılar. Dışarıdan medet ummak. Türk siyasi tarihinde en büyük ve uzlaşılmaz yol ayrımı budur. İttihatçı kadrolar Enver ve Talat'ın kaçışıyla büyük çoğunlukla müdafaa-i hukuka dönüştü. Ve ancak savaş kazanıldıktan sonra Cihan Harbi'ne katılmakla suçlanan İttihatçı kadro İstiklal mahkemelerinde yargılandı. 10 yıl içinde memleketin siyasi kanatları bir yığın dönüşümler, geçişler, katılımlar ve hainler üretti. Ancak kabul edelim İttihatçılık ruhu şekil değiştirip ruh değiştirmeden Cumhuriyet kadrolarında ve bugün bizlerin içinde yaşamaya devam ediyor. Bu hastalığımızın farkında olduğumuz için inatla Milli Meclis, genel seçim, Cumhuriyet, kuvvetler ayrılığını her yazımızda baş tacı ediyoruz. Ancak eşyanın tabiatına karşı gelemeyiz. Allah göstermesin. Yine böyle iç karışıklık ve işgal günleri yaşarsak içimizden bambaşka bir ruhun çıkacağını iyi biliyoruz. Bu yüzden ısrarla hukuk ve mahkeme diyoruz.
Çıkış ve çözüm bulunmayan elzem şartların hüküm sürdüğü, karanlık ve umutsuz yıllarda iki farklı karakter kendini eşyanın tabiatı hep gösterir. Biri gücü kendi imkanlarında arar, diğeri dış mihrakları imdada çağırır. Bir yazar olarak umudu kendi halkında, kendi imkanlarında, kendi bileğinde arayan bağımsız karaktere sahip yazılar yazarak bugüne geldim. Dışarıya asla bel bağlamamış bu ülkenin çocukları, atları sanları kim olursa olsun Cumhuriyet yolunda dava arkadaşımdır. Kim halkına ve bileklerine güvenmeyip PKK'ya, FETÖ'ye, ABD'ye, AB'ye sırtını verir, benim için affedilmez vatan hainidir. Tarihimizin o en karanlık yıllarına geri dönerseniz, Yunan ve İngiliz işgalinde dünün yol ve haraç kesen eşkıyalarının bir gün içinde tereddüt göstermeden milli kuvvetlere katıldığını görürsünüz. Kim gücünü saraydan alıyor, kim tarikatlardan alıyor, kim dış güçlerden alıyor, kim hukuktan ve mahkemelerden alıyor, işte böyle günlerde yolumuz açıktır. İzbe orman işlerinde hiç kimsenin geçmediği patika yollar vardır ki yol ağzına gelince tereddüt yaşarsınız. Oysa biz tarih içinde kimsenin geçmeye cesaret edemediği bu dar patika yollardan çok defa imanla, inanarak ve gözümüzü kırpmayan ordularla geçtik. Tarihi tecrübe ortadadır. Tereddütsüz her çağda kendi bileğine güvenen, en başta kendini feda etmiş soylu insanlarla aynı cephenin yılmaz, yorulmaz, sözünden dönmez dava arkadaşlarıyız. Sedat Peker'in yardımcısı Emre Olur'un tutuklandığı haberi gelince, zihnimde 40 yıldır muhakeme edip artık ölümüne taraf olduğum milli mücadelenin tarihi anları, tarihi şahsiyetleri bir daha gururla geldi hatırıma. Sonumuz Malta'da mı biter, Silivri'de mi? Nerede biterse bitsin, sıkıntı değil. Medya, tarih, gücü elinde bulunduranlar nasıl yazarsa yazsın hiç dert değil.